Şimdi gençler bir kamerayı göstereyim bir saniye. Lan yine sosyal medyaya geçtik. Main. Görüyorsunuz değil mi şu anda? Bakın bu videodan yüz on dokuz bin izlenmeye ekran gözüküyor değil mi? yüz yirmi iki dolar kazanmış. Hesaplayın yüz yirmi ikiyi şimdi. Ee, şu var. yüz yirmi iki artı yetmiş altı yapın. yüz yirmi iki artı yetmiş altı yapın. Bu var. Ee, yüz yirmi iki artı yetmiş altı artı seksen dokuz yapın. yüz yirmi iki artı yetmiş altı artı seksen dokuz yapın. Ee, bu var. yetmiş beşi de ekleyin ona. Bir de bu var. Bu çok izlenmedi ama. Sonuncusu bu. elli bir. Bunu da ekleyin. Tamam. Hepsini ekleyince ne çıktı ki ortaya? kırk yapar. <laughs> M H P'nin kırkıncı yılı kutlu olsun diyor. Abi göstermek yasak diyor. Ya yansın ortalık anasını satayım, ne olacak ya? bin üç yüz yirmi beş yaptı diyor. Oha. Ya yasak da arkadaşlar, Twitch'te biz bizeyiz. Çaktırmayın, devam edin işte ya. dört yüz on üç. dört yüz on üç yapmış, tamam. Yani on üç dolar daha kâra geçtik arkadaşlar o sürede. Bak videoları bıraktım. Hala para gelmeye devam ediyor, görüyor musunuz?